Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de Dehr suresinin onuncu ayeti kerimesinde, başka bir adıyla İnsan suresinin onuncu ayeti kerimesinde şöyle buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. İnna nekhafu min rabbina yevmen abusan gamtarira. Biz Rabbimizden korkarız o gün için ki o gün hem bir taraftan asık suratlıdır ve de hem bir taraftan da çok katı bir gündür. Gamtarira, yani çok katı bir gün cümlesi Kur'an-ı Kerim'de sadece burada geçmektedir ki o günün, yani kıyamet gününün ne kadar zor bir gün olacağına işaret etmektedir. Asık suratlı, yani kimseye acımayacak o günde, kıyamet günü. Bu cümleyi diyenler kimlerdir? Bu cümleyi diyenler ise Hazreti Ali ile Hazreti Fatıma, İmam Hasan ve de İmam Hüseyin'dirler. Onlar bu tabiri kullanmaktalar kıyamet günü için. Biz o gün ki hem asık suratlıdır ve de çok çetin bir gündür, o günde Rabbimizden korkmaktayız. Buradaki tabii ki korku Allah'ın azametinden ve de hesap ve de kitabın dakikliğinden dolayıdır. Yani Allah orada hiçbir zerreyi unutmayacaktır. Her zerreyi hesaba çekecektir. Ve bu cümleyi söyleyenler de Hazreti Peygamber'in en sevdiği insanlar, Allah'ın en sevdiği kullarıdır. Yani İmam Hasan, İmam Hüseyin, Hazreti Ali ve Hazreti Fatıma. Bunlar bile kıyamet gününün zorluğundan dolayı Yüce Rahman'a, Allah'a sığınmaktalar. Onlar bu şekilde sığınırken biz niye sığınmayalım? Allah'a yalvarmamız lazım, Allah'a yakarmamız lazım ki o günde bizim elimizden tutsunlar. Ayet-i kerimeler İnsan suresinin beşinci ayet-i kerimesinden sonra Ehl-i Beyt hakkındadır. Bir gün İmam Hasan ve de İmam Hüseyin aleyhisselam hastalanırlar ve de hastalandıklarında Hazreti Ali, Hazreti Fatıma hizmetçileri Fidda niyet ederler. Derler ki eğer ki İmam Hasan, İmam Hüseyin iyileşecek olurlarsa üç gün oruç tutacağız. İmam Hasan ve İmam Hüseyin iyileştikten sonra üç gün oruç tutmaya karar alırlar ve de her gün iftar etmek istediklerinde bir gün akşamı yetim, bir gün akşamı esir ve bir gün akşamı da miskin gelirler, kapılarını çalarlar ve de kendilerinden yemek isterler. Bunlar kendi iftarlarını onlara verirler ve de kendileri su ile iftar ederek ertesi günde, ertesi günde o şekilde oruç tutarlar. Bu ayet-i kerimeler onların hakkında nazil olmuştur.
Orada buyuruyorlar ki biz yaptığımız bu iyiliği sadece Allah rızası için yaptık. Ve bu şekilde ibadet eden, sadece Allah rızası için hareket eden bu insanlar kıyamet gününün zorluğundan dolayı Allah'a sığınıyorlar. Allah'ın en sevdiği kullar, peygambere en yakın olan insanlar, Ehl-i Beyt dediğimiz kişiler kıyamet gününün zorluğundan dolayı Allah'a sığınıyorlar. Onlar eğer ki o günün zorluğundan bu şekilde Allah'a sığınıyorlarsa biz halimiz nicedir? Bizim her gün Rabbimize yakarmamız lazım. Elimizden tutması için, kalbimizden tutması için, imanımızı koruması için, bizim cehennem ateşinden korunmamız için, şeytana vesveselerine yenilmememiz için, günaha düşmememiz için Allah'a her gün yakarmamız lazım. O gün o kadar zor olacaktır ki Allah hiçbir zerreyi unutmayacaktır ve her yapılan hayır ve de kötü ameli karşımıza çıkaracaktır. Yaptığımız bütün kötülüklerden dolayı da bizi cezalandıracaktır. Onun için de Rabbul Alemin'in rahmetine, inayetine sığınmamız lazım ve de her daim dua etmemiz lazım ki bizim imanımızı korusun ve de bizi şeytanın vesveselerinden uzak tutsun. İnsan suresinin beşinci ayeti kerimesinden itibaren Ehl-i Beyt hakkındadır. İnşallah ki sizler de ilk fırsatta bu ayeti kerimeleri okuyun, üzerinde tefekkür edin ve de bakın. O yüce şahsiyetler Allah için neler yapmışlar ve de neticesinde Allah onları bu ayeti kerimeleri nazil ederek mükafatlandırmıştır. Hediye vermiştir bir manada.